Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz tıpla alakalı bir video çekmiştik ve o çok uzun bir video olduğu için ben onu ikiye böldüm. Şimdi eve geldim ve ikinci kısmını editlemeye başladım. Ee, bir anda videoya giriş hani böyle anlamsız olmasın diye böyle bir giriş çekiyorum. Çok beğendiniz. Siz beğendiğiniz için ben de çok beğendim. O yüzden e, normalde yarına yetiştiremeyecektim bu videoyu. Hatta arkadaşımdaydım ve dedim ki hayır, benim video editlemem lazım. Ben gideceğim hani. Normalde arkadaşımda kalabilirdim bugün. Sırf bu videoyu editlemek için kalktım eve geldim. Şimdi bunu editleyip yarına yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım severek izlersiniz. O zaman sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Şimdi TUS'la ilgili sorulara geldim. TUS sınavında cerrahinin puanı neden düşük? Derma, göz, plastik gibi bölümleri neden yüksek?
Zorluğa göre biraz ayrılma var. Şimdi arkadaşlar genelde cerrahiler zor. Mesela bir beyin sinir cerrahisinde bir ameliyat yapıyorsunuz. on iki saat sürüyor. Şimdi şöyle düşünün. Ne kadar fazla hasta baksanız dermatoloji belki günde iki yüz hasta baktığı oluyordur poliklinikte.
Hı hı.
Arkadaşlar oturuyorsunuz. Geliyor işte saçımda kepek var. Yüzümde sivilce var.
Hı hı.
Ver ilaç veya işte bir yarım iz çıktı, bir tane ışık var, ışıkla bakıyorsun.
Kremi ver, yok. Hı hı.
Bas, ver, ver steroidi, ver steroidi, ver kremi. Yani çoğu böyle veya tırnak var, mantar var gibi.
Hı hı.
Bunlarla ilgileniyorsun. Yani basit, basit. Yani gene sağlık olarak sıkıntı aslında çok fazla bir yoğunluk var.
Hı hı.
Ama yani yor, şey yorgunluğu yok.
Evet.
Akşam beşte çıkarsın.
Hı hı.
Belli.
Güzel.
Yani bunun için şimdi bazı e, kişiler düşünüyor şöyle, diyor ki ben şimdi ha, altında görüyor internetindeki kepazeliği.
Çalışma koşulları daha rahat. Yoğunluğu ama
Ne yapıyorum ben? Ne, onunla uğraşıyorum, onunla uğraşıyorum diye saçma sapan şeyler görüyor. Diyor ki hayır, ben bundan sonraki hayatımı nasıl devam ettireceğim uzmanlıkta?
hı hı.
Gideceğim bir tane dahiliye cerrahi seçeceğim. Böyle bir hayat mı yaşayacağım?
Hı hı.
Yoksa oturacağım dermatoloji gibi, daha F T R gibi daha rahat olabilecek, daha konforlu olabilecek bir hayat sürmek isterim.
Daha konforlu.
Onu seçiyor adam birinci derecede. Şöyle yine burada şeye e, bir dikkat çekeyim. İşini sevmekle alakalı, aşık olmakla ilgili. Yani TUS birincisi olup dahiliye seçenler yok mu var? Benim iki bin on üçte TUS birincisi bakarsanız <laughs> dahiliye seçmiş. Çok iyi bir hoca. İşine aşık yani, muhteşem.
Hı. İşte o istemekle.
Mesela geçen sene iki bin yirmi TUS birincisi de sanırım dahiliye seçti diye biliyorum. iki bin yirmi birdeki dermatoloji seçti mesela. Yani adam TUS, yani şöyle diyorum bir de, peki sen bu kadar işine aşıktın, dahiliye seviyordun, yani TUS birincisi niye oldun?
Hı.
<laughs> Yani TUS birincisi olmaya gerek yok. TUS, TUS üç yüz beş, üç yüz ellincisi de olsan, beş yüz ellincisi de olsan gene oraya girebiliyordun.
Aynen, bu kadar çalışmana gerek yok ki. Evet. Aslında bunu cevapladık. TUS sınavı anlatıldığı kadar zor mu? Ne kadarlık çalışma gerektirir? Anlatıldığı kadar zor. Bunu anladık bence.
Evet. İkinci. Dünyadaki ikinci en zor sınav. Ben hala birinci olduğuna inanıyorum bu arada da.
<laughs> Bu arada aynen onu kim ölçmüş diyecektim ben de.
Ee, ne kadar çalışmakla ilgili ee, şöyle söyleyeyim.
Çok çalışan yani.
Ama mesela şöyle bir şey var.
Kısacası. <laughs> Şimdi herkes üniversite sınavına çalışmıştır değil mi mesela?
Hı. Mesela çok deyince benim aklıma şu geliyor. Ee, mesela günde altı yedi saat çalışsam benim için çok. Ama ve bunu her gün değil mesela. Bazı günler altı yedi saat çalışırım. Bazı günler üç dört saat çalışırım ve çok çalışmış olurum. Mesela bu çok mu?
Değil. Nereye kazanmak istediğine de alakalı. Nereye kazanmak istiyorum? Sen örnek ver ben sana çok mu diye söyleyeyim.
Mesela tamam birinci de olmayayım ama e, sonuncu ortada bir şey olayım.
Daha şöyle söyleyeyim. üç bin beş yüz tane falan ortalama TUS'ta şey açılır. Uzmanlık e, kadrosu açılır. Mesela gözde yüksek puan diye söylenen. En son bir tane asistanla konuştum. Buraya kaçıncı sırayla geldin diye. Dedi ki sekiz yüzüncü ile geldim.
sekiz yüz.
sekiz yüz kaç puan aldın dedim. altmış yedi altmış sekiz civarı bir şey almış herhalde. Türkiye sekiz yüz beşincisi
Bu arada TUS'ta en yüksek puan yüz değil değil mi?
değil.
Onu...
seksen beş, seksen dört öyle bir şey.
Heh.
Yani iki yüz kırk tane soru var TUS'ta. iki yüz kırk sorunun iki yüz kırkını da doğru yap.
Hı hı.
seksen dört seksen beş civarı bir şey alıyorsun.
Hı.
Yani yüz almıyorsun yani. altmış yedi altmış sekiz civarı bir şey almış. Ee, senin çalışma stilini alamazsın mesela. altmış yedi altmış sekiz alamazsın.
Bence de alamaz.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Mesela ben ne kadar çalışıyorum? İşte benim de tabii arada sırada sıkıldığımda, daraldığımda çalışmadığım oluyor.
<laughs> Tabii canım, sürekli öyle çalışamaz.
Ama boş olduğum bir gün, cumartesi pazar için veya hafta içleri bazen okula gitmediklerimiz oluyor. O zamanlar için mesela günde on iki saat çalıştığım oluyor benim.
on iki.
Yani rekorum on dört on beş saat de onu bir iki defa yaptık yani. Şöyle bir tane hocamın sözü vardı. Ee, hepiniz üniversite sınavına çalışmışsınızdır. Bazen işte birkaç gün çalışmadığınızda çok bir şey kaybetmezsiniz yani.
Hı hı.
Netlerinizde çok düşüklük olmaz. Ee, derdi ki bir gün çalışmazsan bir hafta geri düşersin. TUS için konuşuyorum. Ee, bir hafta çalışmazsan bir ay geri düşersin. Bir ay çalışmazsan bir yıl geri düşersin gibi bir laf vardı onun. Yani siz iki yüz kırk soru, orada yüz seksen yüz doksan civarı net yapsanız derece yapıyorsunuz. yüz seksen yüz doksan yaptığınız varsayalım. Bir ay kitap açmayın.
Sıfır.
Sıfırsınız arkadaşlar yani. yüz seksen yüz doksan değil, yüz yirmi net bile yapamayabilirsiniz yani. Bu arada yüz yirmi nette sıfır oluyor bu arada yani.
TUS'a girmeden yoluma devam etsem ne olur?
Acilde çalışırsın veya aile hekimi olursun.
Peki şey, TUS'a girmedim.
Evet.
Acilde çalışmak istemiyorum. Çok yoğun. Aile hekimliği de iyi geldi bana.
Sen seçmiyorsun onu. Tercih yapıyorsun. Atama sistemi var. Atama sisteminde hmm, sen beş taneydi galiba tercih yapıyorsun.
Hı hı.
Şurayı istiyorum, burayı istiyorum. Buraya ilçe sağlık merkezlerinde de yazabilirsin. Yani aile sağlık merkezlerinde de yazabilirsin.
Hı hı.
Sen yaptığın tercihlere göre, açıklara göre seni yerleştiriyor. Hiç tercih yapmazsan da otomatikman atıyorlar seni bir yere.
Hı.
Boş kalamıyorsun yani, doktor hepsi çalışıyor.
Peki, seni çok sevebileceğini düşündüğüm bir soruya geliyorum.
Evet. Hı, sor.
<laughs> Alternatif tıp, tıp hakkında ne düşünüyorsun?
Zaten hiçbir şey düşünmüyorum. Bomboş.
Düşünmek de istemiyorum.
Boş arkadaşlar, boş. Yani şu tıpçıların şeysine de biraz sinirleniyorum yani. Çok pasif kalıyorlar. Yani biz şimdi konuşanlar gibi programları izliyorsun işte güldür güldür bir şeyler.
Savunamıyorlar değil mi?
Orada bazen şey oluyor.
Seyircilerle konuşuyorlar ya. Bir tane ne iş yapıyorsunuz? Alternatif tıpla uğraşıyorum. Hemen onu dalga geçmek için, alternatif bir yere görmek için aslında doktor var mı, tıp okuyan var mı falan diyorlar. Biri çıkıyor, okuyorum ben. Ya, o,
Doktor savunamıyor.
kardırmasaydın hiç elini yani oraya çıkıp da rezil oluyorsun. Yani savunamıyor, bir şey diyemiyor. Alternatif tıpçı zaten bununla çok karşılaştığı için büyük ihtimalle savunma sistemleri oluşturdu kendisine.
Aynen.
Kalıyor orada yani.
Çünkü hayatı boyunca halka alternatif tıpı savunmaya çalışıyor.
Heh, alternatif tıbba aslında karşı değilim de şey olarak karşıyım. Bizim ülkemizde yapan kişinin e, savunma şeklinde. Şöyle yani biz
Evet. Ve muhtemelen e, yapan kişilerin çoğu da e, bilimsel olarak bilmeden yapıyor.
yalan dolan işte.
Yani.
Ha, ha, aynen. Yani biz ona ismini değiştirelim. Alternatif tıp değil de tamamlayıcı tıp diyelim. Yani, yani mesela şimdi bir tane hastalık varsa arkadaşlar bazı ilacı var mesela.
Hı.
Tamam, o ilacı almadan o hastalığı çözemezsin yani. Sen e, sabahları iki tane portakal yiyeceksin, akşam iki tane mandalina yiyeceksin, C vitaminini yiyeceksin vücuduna, bu hastalığı böyle çözemezsin. Yani skorbut hastalığı var. İşte C vitamini yedireyim yedireyim yedireyim. Yani o eksiklik gelişmeden, o hastalığı gelişmeden e, mesela C vitamini eksikliğine bağlı bir hastalık bu skorbut hastalığı.
Hı hı.
E, gelişmeden önce C vitaminiyle beslenseydim o hastalığa yakalanmazdım. Okey. Yani besinin burada önemi var.
He, aynen.
Ama sen artık skorbut hastalığına yakalanmışsın. C vitamini vücudunda kalmamış yani.
Yakalanmışsın.
Artık böyle iliklerine kadar boş her taraf. Bir kilo ben şey yiyeyim, e, mandalina yiyeyim falan diye bu işi çözemezsin yani.
Portakal, mandalina yiyeyim.
İlaç alacaksın bunda. Onun için biz bunu tamamlayıcı diyebiliriz. Yani ilacın yanında beslenme de düzenli. Zaten doktor da öneriyor zaten.
Hı hı.
Diyor ki arkadaşlar işte yağlı yemeyeceksin, kızartma yemeyeceksin, işte beslenmeye dikkat et, spor yap falan filan.
Evet evet. Aynen.
Alternatif tıp, aslında tamamlayıcı tıp o burada var. Yani sen hiçbir ilaç almayayım. M R B T radyasyon almayayım. Kemoterapi şey almayayım.
Sadece beslenerek.
Ha, alternatif tıp ne yapayım? İşte bitkinin onu kaynatayım, bunu buna dökeyim falan, böyle bir tedavisi sağlayamazsın asla. <clears throat>
Tıpta üniversite farkı var mı?
Var. Ee,
Mühendislik gibi mi? Fa- farkı var dediğin. Mesela bir İTÜ'nün mühendisliğiyle.
yok.
Ha.
Yani şöyle tabii ki çok köklü olanlar.
Hı hı.
Hacettepe, Cerrahpaşa, Çapa, İstanbul bunlar.
Hı.
Mecburen zaten çok iyiler. Ona bir şey demiyorum. Ama hani belki üç beş tanesini ayırırsam kenar diğerleri de çok fark yok. Sadece Cerrahpaşa, Çapa, Hacettepe gibi bölümlerde fark var. O da şöyle bir ona neden fark var söylüyorum. Hani mesela üniversitelerde benim bildiğim kadarıyla şöyle bir durum var. Mühendislerin işte iş kollarıyla anlaşması.
İlk işe alım konusunda önemli bizde.
İlk iş alım konusunda. Bir de atıyorum sen hani bazı programlar falan oluyor ya. Üniversite anlaşmalı programları.
Hı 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 hı.
Onların olup olmamasıyla alakalı. Bizde o çok yok. Çünkü bizde herkes çalıştığı için.
Aynen. Her türlü atanacaksın.
Bizde şöyle bir sıkıntı var. Üniversitenin gene maddi gelirle ilgili bir sıkıntı var. Atıyorum anatomide kadavra görüyorsun değil mi?
Hı, evet.
Kadavra hani okuma olarak pratikte e, maketiydi, cihazıydı.
Okuma olarak farkı var sizde.
Bunlarla fark var. Yani kadavra görüyorsun, yirmi senelik kadavra adamın koskocaman gluteus maximus'u, kocaman bir popokası ya şey ip gibi incelmiş.
Hı hı.
Kas kalmamış ortada.
Hı.
Sinir gibi olmuş.
Peşine geçiyorsun. Bunun ne kası olduğunu anlamıyorsun adamın.
<laughs> Yani doğal olarak.
Veya ne bileyim, e, gene anatomiden şey vermeyeyim. E, şöyle bir durum var mesela bizde. Şimdi her şeyi öğrenmek için ne kadar anlatırsan anlatsınlar. Bir şeyi uygulamadan öğrenemiyorsun asla.
Hı hı.
Bir kan alacaksın. Burada kan almak, venöz kan almak hemşirelerin görevidir.
Tabii canım.
<laughs> İnternete yaptırmayın bunu. Bu düzen değişsin artık. Venöz kan alacaksın, tamam mı? Adam anlatıyor. Arkadaşlar işte enjektör işte açacaksın da takacaksın, anlatıyor, tamam mı size? Efendim aç şunu aç. Aç kabını, <laughs> enjektörü göster bana. Sok iğneyi göster. <laughs> Ya adam enjektör batmış hastane, <laughs> hastane şey geliyor.
Enjektörü yok.
Adam şeyi de gösteriyor. Enjektörü gösteriyor şöyle. Arkadaşlar enjektörü açmayalım bunu şimdi, harcamayalım, boşa gitmesin. Koyuyor. Adam eğitim yok ya orada da. <laughs> Allah bu çapalar böyle böyle midir bilmiyorum yani.
Değildir bence ama bilmiyorum.
Adam şey gösterecek bana bir e, maske air gö- gösterecek ya da air, airway denen bir şey var. Şu dili topluyor şöyle, tamam mı?
Hı.
Bunu gösterecek. Tabi bunların hepsi steril olduğu için yani paketlenmiş steril.
Bir kerelik kullanım var. Bir kerelik kullanım.
Steril bir kere kullanın üstünde yazar.
Hı.
Yani onu açtığında çöp olacak ya o. Normalde bu açılır. Eğitimde kullanıldı yani. Sarf, sarf malzemesi oldu gitti.
Hı hı.
Bunu açacaksın. Airway. Tak bakayım ağzına, dilini topluyormuş. Sağdan sok çevir falan diyeceksin.
Hı hı.
Adam gösteriyor arkadaşlar bakın airway böyle L şeklinde. Bunu şöyle işte boyunu nasıl seçersiniz? İşte kulak memesiyle ağzının arasındaki boyu ölç. Onunla aynı boyda olsun şey airway'in boyu falan.
Hı.
Hocam bir göz aç bakalım yapısına.
Göster. Yok.
Arkadaşlar bu elimizde iki tane kalmış. <laughs> Ameliyat lazım olur falan. <laughs> Bu kenarda dursun, açmayalım bunu. Ya ben böyle, nasıl öğreneceksin bunu? Bu, bu böyle bir fark var üniversitede aslında.
Evet. Tamam, üniversite öyle fark ediyor. Tamam. Bizde iş bulma açısından fark ediyor. Onlar da daha iyi bir eğitim için fark ediyor. Bir daha olsa seçer miydin? Yaptığın işi seviyor musun?
Şimdi ben seçerim.
Hı.
İşte bu kadar, bu kadarla bitirebilirim. <laughs> Yoksa gene bir ümitsizlik vereyim diyorsanız vereyim yani. Normalde ben seçerim. Neden seçerim? Ee, ben sevdiğim için seviyorum.
Sen zaten isteyerek seçmiştin.
Ben isteyerek sevmiştim. Ben benim
Ama şöyle söyleyeyim. Mesela ben de şöyle şöyle çok küçük bir not düşeceğim.
Hı.
Mesela ben de ben puanım yetmediği için tıp seçemedim. Ama puanım yetseydi mühendislik değil kesinlikle tıp yazacaktım ve o şekilde yönlendirilecektim. Ve bu gördüğüm şartlarda ve derslerde muhtemelen ya okulu zor bitirirdim ya mutsuz bitirirdim.
Tıpı mı?
Evet, tıpı. Ve ya, yani işi yaparken de mutlu bir şekilde yapacağımı zannetmiyorum. Mesela ben e, bana bu soru tıp okusaydım ve tekrar sorsaydı yapamazdım derdim. Çünkü ben tıpı öğrenmek için ya da işte hastaları iyileştirmek için seçmiyordum. Ben puanım aa, oraya yetti ve halkın istediği, her anne babanın istediği çocuğunun doktor olmasıdır ya. Hani bu yüzden seçerdim ben ve çok mutsuz olurdum seçtiğim için. İlk seçmemişim diyorum şu an.
Ben öyle düşünmüyorum. Yani sen, senin açından da öyle düşünmüyorum.
Ama sen isteyerek seçtin.
Tanıdığım için yani. Şimdi mesela ben bazı bilgileri okurken, ben öğrenmeyi ve çalışmayı seven biriyim.
Hı.
Kitap okurken bazen bir bilgileri okuyorum. İşte yapılan araştırmalarda.
Çok şaşırıyorum, diyorum ki ben normalde şaşırmayan biriyim arkadaşlar. Çok soğukumdur. Böyle yani bana dünya ölsün patlasın Big Bang'ler olsun böyle bakar izlerim falan yani. Yani şaşırma, heyecan merak duygum çok olmaz. Yani şeyimdir. Ne derler onunla?
Bu olabilir.
Yani soğukkanlıyımdır ya da ha, öyleyimdir yani.
Hı, aynen.
Bazen bilgi okuyorum çok şaşırıyorum diyorum lan böyle bu nasıl olabilir falan gibisinden. Yani şimdi senin meraklılığını ve heyecanını bildiğim için diyorum ki bazen Hilal tıp okusaydı şimdi böyle şaşırdı falan ooo falan derdi.
Hı.
<laughs> Sen şöyle tepkiler verir, tepki verirdin yani bazı öğrendiğin şeylere karşı.
<laughs> Aynen bak o olurdu evet.
Ha. Ben de seçerken, yani sonuçta seçerken kaç yaşındasın? on yedi yaşındasın.
Evet.
Lisede bir ergenlik döneminden geçerken gibi dönem.
Hayatı bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun.
Kim yani? Ha ben işte şöyle bir e, idealist şunlara yardım edeceğim bir şey olacağım.
İdealistim.
Ha. Yani ben seçerim. Sevdiğim şeyi seçerim.
Hı hı.
Ama kimseye önermiyorum. Seçecek olan varsa seçmesin. Hayal kırıklığına uğrayacaksın. Bazen şöyle şeyler görüyorum. Kız önlük giyme, giyme töreni varmış.
Hı hı.
Öyle törenler oluyor bizde. Birinci sınıfta önlük giydiriyorlar. Ee, işte altına bir paragraf döşemiş. Okudum paragrafını. İşte ikinci sınıfta, Cerrahpaşa ikinci sınıftaymış. Ee, işte ideallerinden bahsediyor. İşte iyi ki Cerrahpaşa'da. Ya kardeşim zaten geçen sene sen okula gitmemişsin. Tıp şey, Covid vardı.
Aynen. Geçen sene pandemiydi zaten.
Tercihleri yaparken pandemi vardı. Birinci sınıfta hiç gitmemiş uzaktan. Pandemi vardı. İkinci sınıfa geldi ki bunun önlüğü atmışlar üstüne. Bu tane şimdi heyecanlısın tabii. <laughs> Katıl kazanmışsın falan.
Evet.
Ee, çevrende şeysin.
Ailen gurur duyuyor.
He. Ailen gurur duyuyor. Akraba gurur duyuyor. Çevrende böyle bir pohpohlanıyorsun.
Aynen.
Oraya döşemiş. İşte iyi ki tıp seçmişim, iyi ki Cerrahpaşa'da olduğumu gene anladım. Nasıl anladım bilmiyorum. <laughs> Ne yaşadım bilmiyorum.
Daha okula adım atalı beş dakika olmuş.
Heh. Ha, çok ümitli falan. Dedim ki ah dedim ya yavrum yazık. <laughs> Senden neler göreceksin. Yani onun için söylüyorum. Ben de tabii ikinci sınıftayken, birinci sınıftayken öyleydim. Ben gelene kadar çok şeyler değişti ülkede.
<laughs>
<laughs> Çok şeyler değişince geldiğim durum bu.
Evet.
Kimseye önermiyorum yani.
Maalesef.
Çünkü emeklerinizin karşılığını hiçbir zaman almayacaksınız.
Evet.
Kimse de yani şöyle, şunu mesela düşünün. Doktor maaşı diye bir herkesin ağzında laf var. Kimse vali maaşı demez.
Evet.
Kaymakam maaşı demez. Veya işte bir hakim maaşı, savcı maaşı denen hiç kimse duymadım ben.
Evet.
Ama doktora geldim, doktor maaşı çok kazanıyor lan. Kim kazanacak başka onu anlamadım yani. <laughs> Neyse.
Ve birçok hak etmeyen insan doktorlardan daha fazla kazanıyor. Yurt dışına göç edenler oluyor. Son zamanlarda zaten duyuyoruz. Neden oluyor? Maaştan dolayı mı?
Şimdi maaştan dolayı oluyor.
Evet.
Onu her meslek, bu sadece doktorla özel değil. Bunu her meslekte düşünebilirsin arkadaşlar. Yani on milyar alsan, on milyar alsan şu an sekiz yüz elli dolar mı eder?
Evet evet. Mühendislikte de maaştan dolayı oluyor.
Ne yapar öyle bir şeyler.
Aynen.
Heh. Yani ne bileyim yüz milyar alsan ne olacak ya? Şimdi hoca, hocam diyorum yüz milyar alıyor diyorum. Yani böyle sekiz bin beş yüz dolar mı ediyor? Onun dışında şöyle bir şey var. Şiddet olayı var.
Evet ya, şiddet anlamsız derecede.
Ya bizim ülkemizde bir cahillik var.
Evet.
Tamam yani.
Maalesef.
İşte yani ev, okumamışlık, eğitimsizlik. Okumuşlarda eğitimli de var. Ben onu anlamıyorum. Arabayla gidiyorsun adam atıyor mesela çöpü dışarı. Yani bunların
Evet ya. Gerçekten ve bunu mesela bizim yaşıtımızdaki insanlar falan da yapıyor.
<laughs> böyle, ben buna doktorluğa şey yapmıyorum.
Hani bari sen yapma.
Doktorluğa kısıtlamıyorum bu olayı. Yani bütün ülkede böyle bir durum var.
Hı hı.
Yani e, yürüyen merdivenden çıkarsın, sola durur, yolu kapatır.
Var var.
Sağa geçmez.
Evet.
İşte çöpünü yere atar falan filan.
Hı hı. Ve tahammülsüzlük var.
Doktorun karşısında tahammülsüzlük.
İnanılmaz tahammülsüzlük var yani. Hep sürekli bir şey acelemiz var. Karşı tarafı hiç dinlemiyoruz.
Mesela bir tane olay anlatayım. Şeydeyim, e, Asistanla doktor hasta bakıyoruz. Sen hasta geldi. Ee, ilacı veriyorsun. Vermiş asistan. Kullanmamış doğru. Anlatıyor, diyor ki bak bunu günde üç defa kullanacaksın. Sabah, öğle, akşam. İşte aç karnına tok karnına her şeyi anlatmış.
Hı hı.
Ondan sonra bunu kullanacaksın falan böyle yazmış, üstüne vermiş. Sonra gelmiş hasta geri. Bunlar işe yaramadı.
Hı.
Nasıl kullandın? İşte kullandım hocam. Anlat bakayım nasıl kullandın? İşte hocam bunu kullandım, işte günde iki defa attım. İlk kendimi iyi hissettiğim zaman atmadım diyor. Ya kardeşim böyle bir şey değil ki. Her kim kullanacak bunu? Kullanmamışsın. Ondan dolayı da iyileşmemişsin. Bunu açıklıyor. Ya diyor böyle olmaz. Ben sana bunu böyle anlattım. Bak olmamış falan filan diyor. Bunu bir daha kullanacaksın. Gene yapmışlar. Bir dakika gene gelmiş hasta. Gene kullanmamış. Gene gelmiş. Sonra diyor ki bu diyor böyle olmaz. Ben seni hastaneye yatıracağım.
Hı hı.
Hastaneye yatırarak kontrol altında. Senin tedavin olmuyor bu şekilde, seni hastaneye yatıracağım. Yok diyor ben yatmam.
Yani sen günde üç kere ilaç içemiyorsun. Ben sana günde üç kere ilaç içireceğim.
İçireceğim, iyileştireceğim. Olay bu kadar basit yani. Ama mesela sistemde uğraştığın olay bu. Ya bunu on beş yirmi dakika, beş dakikalık muayene süresinde bunu nasıl yapacaksın bilmiyorum. on beş yirmi dakika falan bunu ikna etmeye çalışıyorsun orada bir de. Ya hastaneye yatman lazım. Adamın tepkisi şu. Yok hocam ben yatmam. Güzel güzel konuşuyor. Bakın diyor işte şöyle şöyle bey. İsmi neyse. X bey. Olmuyor. İşte benim size başka yapacak bir şeyim kalmadı. Elimde şartlarım sınırlı. Bu hastanın tedavisi budur. Yok hocam ben yatmam. Sen bana ilaç yaz gideyim.
Yani
<laughs> Bundan nasıl şey yapacaksın?
bu ne sinir, bu ne öfke ya.
Bu sebepten dolayı, bu sebepten dolayı yurt dışına gidebilir mesela.
Evet.
Yani bu doktorluk için özelleştirim. Dediğim gibi insanların çok olabilir.
Bir de bunun sürekli olduğunu düşünün yani. Ve mesela ben kendimden örnek vereyim. Gün içinde olumsuz bir şeyle karşılaştığım zaman benim enerjim düşüyor. Ve çevremdeki birçok insanın da böyle. Yani sabah bu hasta geldi şimdi bana. Böyle tepkiler verdi. Ben zaten keyfimden kendim istediğim için sana gel, ben seni yatıracağım hastaneye demiyorum yani. İstersen yatma, istersen iyileşme. Umurumda bile değil açıkçası. Bir doktor olarak düşündüğüm zaman. Ve senin için gel yat diyorum ve bana gelip ters çıkışıyorsun. Ve benim bütün enerjimi emdin yani. İlk daha ilk hastamsan sabah, günün ilk dakikasına emdin. Ertesi gün başka bir hasta bana bunu yaptığı zaman ya da öğlen, öğlene doğru, öğleden sonra ya da bir sonraki hasta ya böyle peş peşe peş peşe çok zor.
Şimdi o hastayla böyle tepki falan verdi, bağırdı çağırdı ya. Bir şekilde onun şiddet olmadan, fiziksel şiddet.
Hı hı.
Bu da psikolojik şiddet var mesela. Sonra o hasta gitti.
Hı hı.
Ondan sonra gayet güzel, iyi konuşan bir e, hasta geliyor.
Hı hı.
Arkadaş sen orada bir an suratın düştü artık yani.
Evet. Düştü yani. Moralim bozuldu artık.
Sen şimdi artık böyle böyle tabii durdun yani.
Hı.
Bir hasta geldi. Ona da çok insan duygusal varlık sıkıntı yani.
Tabii ki ya.
Sürekli robot gibi duramazsın, edemezsin. Böyle durdun falan. Bu sefer o hasta da der ki yani doktor benimle ilgilenmedi oluyor bu sefer de falan. Bu sistem böyle bodozlama gidiyor. Zincirleme gidiyor. Kaç kişi yorumlara yazın. Kaç kişi şeyden tıp seçeceklerini vazgeçti.
Aynen, kaç kişi tıp seç- seçmekten vazgeçti yorumlara yazın.
<laughs> İdealist olmayı önermem.
Aynen, çok idealist olmayın ha.
Kendi hayatınızı düşünün.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tıpla alakalı, başka doktorlukla alakalı başka merak ettiğiniz sorular varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ya da farklı bir mesleği merak ediyorsanız onunla ilgili de yorum bırakabilirsiniz.
Evet.
Biz daha çok doktorlukla alakalı konuştuk ama hani okurken
Ya şey, e, yani doktorluktan sonraki genelde yolla ilgili konuştuk. Mesela bahsedecek olarak Eğitim hayatı okurken, tıp fakültesinde okurken atıyorum birinci sınıf, ikinci sınıf, vize final olarak ya da komite sistemi diye bir şey var.
evet. Aynen.
Hani o nasıl oluyor ya da işte pratik derslerde ne görüyorsunuz, ameliyathanede ne işlemler yaptınız, ne öğrendiniz falan.
Komite olarak diyelim.
Bunlarla ilgili e, merak ettikleriniz varsa bunlarla mesela yazabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Onları da anlatabilirim yani.
Mesela kadavralara falan da bakıyordum.
Kadavraları yapabilirsiniz.
Ya da işte internette böyle farklı komik anılar da oluyor.
Yani hastayla olan iletişimler olabilir. Asistanlarla, hocalarla olan iletişimler olabilir.
Aynen.
Bir dünya şey olabilir yani.
Yani böyle şeyleri de, böyle şeyleri anlattığımız bir videoda çekebiliriz.
Ya da ha, merak ediyorsanız.
Aynen. Aşağıya sadece yorum olarak bırakmanız gerekiyor. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok öptük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.